Melisa. Bunun adı şeker pancarı. Şeker var ya, beyaz şeker, şeker. Hani çayın içine koyuyoruz, tatlıların içine koyuyoruz. İşte bundan yapılıyor. Bu bitkiden yapılıyor. Ismi şeker pancarı. Zaten yiyince şeker tadı geliyor ağzına. Bir çiğne bak bakalım, değerlendir. Çiğne. Pişirdi ya nenen, tencerede pişirdi ya. Şeker pancarı adı.
Bunu yere ekiler.
Yere ekiyorlar, yeri toprakta büyüyor. İçinde şeker depoluyor. Topraktaki şeker. Tamam.
Ondan geri fabrikalara gidiyorlar.
Arkadaşlar ben yemeyeceğim.
Tadına bak.
Güzel mi?
Tadına bak hadi.
Anlat, tadı güzel mi, millet anlatırsın.
Ya sence şeker pancarı yenmez mi? İçi şekerli zaten, ismi öyle, şeker şeker.
Zaten şurada çok pişmiş.
Pis değil o, pis değil kabuk. Ah. Uzun olanı al. De sadece tadına bak, neye benziyor tadı. Tadına bak.
Anlatıcı telefonda tadını anlatıcı millete.
Ya elmayı da soyuyoruz, dışı siyahlaşıyor ya, bu da öyle. Anladın mı? Hani elmayı